Baylar selam. Doktor RedPill. İyi misiniz? Nasılsınız? <laughs> Ameliyattan yeni çıktım da. Dün de çok zor bir ameliyatım vardı. yedi saat geçti. Ee, bu akşam üyelere özel bir video hazırlıyorum. Bir tane kırmızı bayrak. Bazı konuların derinliklerine ineceğiz. Aslında dün hazırlayacaktım ama yoğun ameliyat olunca hazırlayamadım ama bu akşam videonuz geliyor üyeler. Pazar günü de e, genel kabileye, herkese bir video. Bu konuda tabii kadınların da iyi dinlemesi lazım bu videoyu. Çünkü aldatma, poligami, monogami, gerçek anlamda bunlar nedir? Çok kafa karışıklığı var. Bunlara açıklık getireceğim. Ve kadınların da bütün kafa karışıklıkları gidecek diye ümit ediyorum. Tabii yanılıyorum. Hiçbir zaman gitmez kafa karışıklığı <laughs> kadında ama <laughs> yine de güzel olacak. İyi bir video. Pazar günü bekleyin. Baylar.